Mobiloyunstart kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Random Dice adlı oyunu oynayacağız. Bu oyuna giriş yapacağız. Genel menülerini kurcalayacağız. İlk defa oynayacağım ben de. Random Dice PvP Defense oyunun tam adı. Dice zar demek arkadaşlar. Rastgele zar atışı anlamına geliyor oyunun adı. 77 MB boyutu var. Google Play'de 4,0 yıldız almış. 230 bin yorum var. Editörün seçimi olarak geçiyor bu oyun ve 1 milyondan fazla indirilmiş. Şimdi biz de giriş yapacağız, oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. İsmimizi şuraya bir girelim önce. Mobil oyun start. Mobil oyun yazdık sadece. Daha fazlasını almıyor. Bu kadar karakter alıyor. Türkçe modu var arkadaşlar. Oyun direkt Türkçe olarak başlıyor. Bir bize şöyle menüye bakalım. Mobil oyun görevler falan var. Kart standı var. Oyunu böyle bir sayfa açıyor bizi. PvP moduna basmamızı istiyor. Basalım. Zar atarak oynanan değişik bir oyuna benziyor arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun bizi karşılıyor. Ben bilgisayarımdan BlueStacks üzerinden oynuyorum. Bir zar oluşturmak için düğmeye bas diyor. Basalım bakalım. SP kullanarak bir zar oluşturabilirsin diyor. SP kullanarak. Tamam. 90 SP'miz var. Bir zarı atarken 20 SP gidiyor arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Daha fazla zar oluştur. Bir daha oluşturduk. Hep bir mi geldi bize yoksa bu zarlar hep bir mi? 30 ile bir daha atalım. Şuraları. Bakalım öğreneceğiz, anlayacağız. Nasıl bir oyun şu an bilmiyorum. Ve şu an bir savaş başladı sanırım. Eğer aynı sayıda noktaları bulunuyorsa aynı türden zarları birleştirebilirsin. Nasıl yapacağız mesela? Şunları birleştireceğiz. 1 ile 1 birleşti ve renkleri de aynı olması lazım anladığım kadarıyla. Güzel. Oyun gayet güzel arkadaşlar. Mesela şimdi bu 2 oldu. Bir tane mavi 1 sallayalım şuraya. Düşmanı ne diyor şurada? Öğrendiğin ipuçlarını rakiplerinden daha uzun süre oyunda kalmak için kullan ve rakibini mağlup et diyor. Şimdi 100 olduğu zaman bir tane şundan aldık. Power up oldu tabii ki o. 50 olduğu zaman bir zar daha satın alabileceğiz. Zarın rengi rastgele geliyor arkadaşlar. 60. Bir tane daha almaya çalışalım. Evet, şimdi şu ikisini birleştirelim. 2 oldu bunlar. Yalnız evet. Ben oyunu çözene kadar sanırım kaybedeceğiz oyunu. Şu ikileri birleştirirsek 3 oldu. Sürekli bunlara saldırıyoruz. Bu zar atalım. Ve biz kazandık arkadaşlar. Nasıl kazandık? Bir şekilde hızlı hızlı gelişmeye çalışacaksınız oyunda. Anladım. Sürekli aynı zarları birleştirerek biraz 2048 oyununa da benzemiş bu kısmı.
Biraz ilerleyelim, daha iyi anlamaya çalışalım oyunu. Biz zarları geliştirdikçe yanlardan gelen karelere saldırıyor oyun. Şuna tamam diyelim. Bir şey geldi önümüze. Bir tanıtım yapıyor galiba. Şimdi şuraya bir bakalım. Görevlerimiz var. Önce bir ismimize basalım. Neler var? Bilgilerimiz, zafer sayısı, mağlubiyet, kazanma oranımız falan. Kupalarımız yazıyor. Ve şurada sınıf seviyesi. Biraz Türkçesinde harf boşlukları var arkadaşlar. Türkçe karakter desteği sunmayan bir yazı tipi kullanılmış anladığım kadarıyla. Şurada bir menü var. Bildirim, güncelleme notu, PvP sıralaması, savaş sonucu gibi şeyler var. Burada görevlerimiz var. Basalım. Günlük görevler 100 elde et, çarpı 4 ve çarpı 2. Bu neymiş bakalım. Alevli zar kazandık. 2 tane. Tamam dedik. Neler yapabileceğimizi bakacağım yavaş yavaş. Şurada kart sand diye bir şey var. Basalım. Kutu galiba bu. Açabiliyoruz. Açalım. Ya yetersiz kart diyor. 40 tane kart olunca kart sandığı anladığım kadarıyla ama üçü de Türkçe karakter olduğu için I ve yumuşak G ve bir daha I, o kart sand diye kalmış arkadaşlar anladığım kadarıyla. Mağazası var. Bir kurcalayalım. Royal zengin paket, elmaslar, altınlar, çarpı 13 tane zar, bu tip şeyler var. Zarlar menüsüne geldim. Şöyle zarlara gelelim. Zarlarda biz zar dizilimi mi oluşturabiliyoruz galiba? Kendimize bir zar listesi oluşturabiliyoruz. Alınan zarlar bunlar. Kritik hasarı %111. Zarları arkadaşlar seviye atlatabiliyoruz. Mesela şunu yükseltelim 5 taneyle. 5 altında yükseltelim. Ne değişecek? Hemen ona bakalım birlikte. Saldırı hızı 0.01 saniye artacak. Alev hasarı artı 3 artacak ve saldırısı artı 3 artacak. O zaman bunu bir yükseltelim. Ve sınıf 2 oldu kırmızı zarlarımız. Kullan diyelim. Evet. Sınıf 2, sınıf 1. Bu şekilde sınıfları yazıyor zarların. Savaştan önce şurada bir de etkinlik bölümüne gelelim. Demek ki değişik etkinlikler oluyor. Günlük 100 elmasla girebileceğiniz rastgele arena diye bir etkinlik var mesela. Şurada başka bir etkinlik var ve henüz yüklenen yapım aşamasındaki bazı etkinlikler de var. O zaman şurada bir de birlikte oynama modu var. Sanırım arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. PvP moduna basalım, bir daha oynayalım bakalım. Hızlı hızlı olarak rakip seçelim. Arkadaşlarla da oynayabiliyorsunuz. Onu seçebiliyorsunuz. Eşleştiriliyor. Belki İngilizce menüsüyle oynamak oyunu daha güzel olabilir. Çünkü ne yazdığı anlaşılmıyor fazla.
Ve başlıyoruz. Bu sefer biraz daha hızlı hızlı yapmaya çalışalım. Bir şey seçti orada silence diye. Hemen biz de zarlarımızı seçelim. 30'la. İlk zarı 10'la aldım. Sonra 30'la aldım arkadaşlar. Şimdi 50 lazım. Bunları vurdukça paramız birikiyor. Şimdi 60 olunca yeni bir zar alacağız. Hiç beklemeyin arkadaşlar. Hemen alın. Mesela 60 oldu, aldım. Hemen şunları birleştirelim. Çünkü birleştirdikçe güçleniyorsunuz. 70 oldu. Bir tane daha aldık. Şunları birleştirdik. Evet, 2-2 vuruyor galiba şimdi. 80 olduğu zaman bir tane daha aldım. Evet. 90 olunca hemen bir tane daha alalım. Sarı 1 ile 2 birleşmiyor değil mi? 2-2 olmaları lazım. Evet, 100 olunca bir daha aldım ve şu ikisini birleştirdim. Sonra da şu 2. Ha, ama kırmızı oldu. İki tane yeşili birleştirdim, kırmızı oldu arkadaşlar. Sürpriz şeyler de oluyor anladığım kadarıyla oyunda. Şimdi 110 oldu. Hemen bir tane aldım. 120 olunca bir tane alacağım. Aldım. Şuradan da aslında level'ını yükseltebiliyorsunuz. Mesela kırmızının level'ını 1 yükseltelim. Paramız 100 olsun. Çünkü 2 level kırmızımız var. Daha güçlü vurursa daha etkili olabilir. Rakip 3 falan yapmış. Henüz biz oyunda yeniyiz. Bir tane daha alalım şundan. 1, 1, 2 oldu. Hiç aynı renkler. Hah, bir tane 3 de bizim oldu sonunda. Evet arkadaşlar. Hadi bir tane daha zar alalım. 140 oldu. Bir tane daha zar aldık ama hep farklı renk veriyor bize. Anladığım kadarıyla sıralama şu. Şimdi mesela iki kırmızıyı birleştirince sarıya dönüyor. Bir zar atalım. Ama şu an şey olmaya başladı. Güçlendiler. Sarıları level atlatalım. Mavi az var. Şu maviyi de level mı atlatsak? Bir tane şey alalım. Şuraya 2 yaptık. İkiler mavi oldu. Çok kötü yere geldiler. Şuraya gelince bitiyor mu acaba? Şimdi şunları bir level yükseltelim. Onlar biraz güçlü vursun. Sanırım darbe yemeye başladık ve biz kaybettik. Arkadaşlar, rakibimiz kazandı. Oyunda gerçekten hızlı ve pratik olmanız lazım. Bir de zarı seviye mi yükselteceksiniz yoksa zarları mı birleştireceksiniz? Onu çok iyi ayarlamak gerekiyor. Bir kere daha oynayalım. Bir savaş daha yapalım. Yanlış şeye bastım. Şuna basacağız. PvP modu. Hızlı eşleşme. Bir kez daha oynayalım arkadaşlar. Sürekli zar almak yerine acaba zarların seviyelerini mi yükseltmek daha önemli? Şimdi de biraz zarların seviyelerini yükselterek oynayalım. Aa, rakipte değişik bir şey bile çıktı yani şu an. Oyuncu bekleniyor diyor. Rakibimiz sanırım oyundan çıktı.
Bağlantısı kesilmiş. Ne yapacağız? Bilgisayarla mı oynayacağız? Evet. Rakip hemen 3 tane zar yapmış. Sonra ne yapıyordu? Biraz rakibi izlemek lazımdı. Evet, şuradan şu an iyi başladık aslında. Bunların yerini değiştirebiliyor muyuz diye baktım. Yok. Hemen bir seri level atlatalım. Kırmızıyı da level atlatalım. Hepsini bir önce 2 level yapalım. Belki o daha etkili oluyordur. Şunu da level 2 yaptık. Bir de yeşilimiz var. Yeşili de level 2 yapalım. Ama şu an az mı zarımız var? Zar mı alsam, level mı yükseltsem? Zar alalım. Bir tane daha zar aldık. Mavi geldi. Arkadaşlar şu sırayla geçeyim. Bir dahaki zarımız kırmızı gelecek. Benim anladığım kadarıyla. Hadi bakalım öyle mi olacak? 80 olsun. Bir zar alalım. Kazandık çünkü rakibimiz çıkmıştı oyundan. Rakibimiz çıkmıştı. Hadi bir oyun daha oynayalım. Anlama aşamasındayız çünkü. Ama oyun heyecanlı arkadaşlar. Yetişmeye çalışıyorsunuz. Küpler bitmeden takımınızı geliştirmeye çalışıyorsunuz. Bunu da sevdim. Yani heyecan yaratıyor. Hızlı hızlı oynamanız gerekiyor. Rakibinizi bu şekilde yenebiliyorsunuz ancak. Bakın farklı kartlar, farklı şeyler de var. Şu an bizde henüz yok ama level ilerledikçe mesela rakipte farklı bir zar vardı gördünüz. Şimdi büyücü seçeneği geldi. Sanırım bunlar da oyunun bir tık ileri aşamalarında anlayacağımız bir şey. Bir tane daha aldık. Şimdi yeşil çıktı. Bir dahaki attığımda mavi mi çıkacak? Rastgele mi? Mavi çıktı. İki maviyi şurada birleştirelim. Bir level yükseltme yapalım. Sarıyı yükselttik. Yeşili de level'ını yükseltelim. Hadi 100 olsun. Evet. Yeşilleri de level yükselttik. Şimdi bir zar daha alalım. Şimdi en son bana sarı mı oldu? Ne olacak? Kırmızı oldu. Kırmızıdan sonra şimdi sarı ışınlayacağımızı zannediyorum. Ama öyle değilmiş. O zaman bu rastgele oluyor arkadaşlar. Hani hangi renk zar seçeceğini biz seçebiliyor muyuz diye bakıyorum ama biz seçemiyoruz. Şimdi hemen hepsini bir level 2 yapalım. Level'larını yükseltmek de önemli diye düşünüyorum. Rakip hiç yükseltmedi. Hepsi level 1 şu anda ama rakip her yeri zarla doldurdu. Ben de level'larını yükseltiyorum şu anda. Her yeri zarla doldurmaktansa. Şimdi hepsini level 2 yaptım. Bir daha zar ışınlayalım 90 olunca.
Evet, hemen bir zar daha aldık. Daha çok şu tarafa yığdım ben. Soldan geldikleri için biraz o tarafa yığmaya çalıştım. Bir zar daha aldık. Onu da sola yığalım. 2 tane 2 oldu. Şunları bir 3 yapalım. Gayet güzel. Şimdi o zaman şu 3 olduğuna göre şunun seviyesini yükseltebilirdik ve rakibimiz kaybetti. Biz kazandık. Bakın arkadaşlar, rakip her yeri zarla doldurmuştu. Ama ben öyle yapmadım. Önce seviyelerini yükselttim. Sanırım seviyelerini yükseltmek daha etkili oluyor. Ya da rakibimiz hata yaptı. Aynı anda o ne yapıyor onu ben izleyemedim ama siz izleyebilirsiniz isterseniz. Arkadaşlar oyun bu şekildeydi. Bir giriş yapmış olduk, tanıtmış olduk. Ben de ilk defa oynadım. Oyunu beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz videoya bir beğeni basıp bir de kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Bir sonraki